Ee, süreç şu şekilde, Tuğrul şu an on bir aylık. iki buçuk üç aylıkken e, biz e, bazı fiziksel hareketlerinden şüphelenip doktora götürdüğümüzde e, S M A tip bir ölümcül kas hastası, e, kas hastalığına yakalandığını öğrendik. O günden sonra e, Antep'te Spinraza adlı ilacımız için tedavilere başladık. Son e, iki aydır e, Tuğrul e, kaptığı enfeksiyondan dolayı e, hastaneye yoğun bakıma yattı. E, bu sürede üç defa entübe oldu. Bizim en büyük hedefimiz sesimizi çok uzaklara duyurabilmek. E, bu sesimize kulak veren Şanlıurfaspor camiasına da ayrıca teşekkür ediyorum. E, bizim için gerçekten önemli adımlar attılar. E, bizim kampanyamıza gerçekten çok önemli destekleri var.
Evet arkadaşlar, e, Yusuf kardeşim, tamam mı? E, birinin aracıyla biz tanıştık. Kendisi polis memuru, e, eşi öğretmen, sınıf öğretmeni. E, çocukları on bir aylık Tuğrul, Tuğrul değil mi? Bebeğimiz Tuğrul. E, bir S M A hastalığı var biliyorsunuz böyle. Kas gerilemesi mi oluyor Yusuf kardeşim, değil mi?
Evet hocam, kas yani vücutta protein üreten o sinir yok yani çalışmıyor. Bundan dolayı da kasları ölüyor.
Evet. E, iki aylıkken fark ediliyor bu. Şu anda hastanede. E, Allah izin verirse bir haftaya kadar inşallah bir sıkıntı olmazsa çocuk evine dönecek tekrar. Bunların tabii tedavisi devlet karşılamıyor bunu. iki milyon dolar civarı değil mi bunun? Bir yurt dışında e, bir ücreti var.
Evet.
Devlet bunu karşılamıyor. Nedense bilmiyoruz tabii yani. E, bunun için bir kampanyalar düzenleniyor. Kampanya için de valilikten izin alması gerekiyor, mahkeme kararı gerekiyor. Aile bütün e, şeyi aldı, izini aldı. Burada aileye bizim yapacağımız yardım illaki maddi olarak tabii ki biz kendi aramızda bir yardımımız olacak ama biz ailenin sesini duyurmamız gerekiyor. Yani Urfa Sporu olarak bunu bütün Türkiye'deki spor camiasına yaymamız gerekiyor. Evet.
Yani bununla ilgili hepiniz duyarlı olursanız yardımcı olmak bir şey değil Allah için. Bu ay mübarek günde gelmişler.
Evet, nasip belki de ona şey olacak.
Nasip, evet, bu siz bir vesile olacaksınız, sebep olacaksınız. Bu çocuğun e, bundan sonraki hayatı sizinle birlikte inşallah.
İnşallah belli olmaz abi, bir bakarsın çıkar birileri.
İnşallah.
<laughs> Nasiptir bu yani. Adamın durumu çok iyidir ki var Türkiye'de. Belki
Çok büyük fark var mı hocam şu an toplananla?
şimdi daha yeni başladı çünkü şeyi kararı daha çok yeni.
on gün oldu.
Bunu başlatan sizlersiniz.
O zaten öyle bir şey ki, o zaten öyle bir şey ki hesaba giriyor değil mi?
Bak bugün sizler.
Nasıl oluyor Yusuf onlar?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim.
Ee, nasıl devlet izin veriyorsa?
Liglerim var. Ee, mesela e, cumartesi günü yine maçımız var. Yine orada görevliyim. Ee, Biz e, şunu istiyoruz. Yani ben çocuğum e, tabii istiyorum ki yanımda olsun. E, onunla ilgili gelecek hayalleri açıkçası pek kuramıyoruz. Çünkü çok yüksek bir meblağa sahip bir ilaç var. Onu alamazsak başka hiçbir ihtimalimiz, seçeneğimiz yok maalesef. Ya bunun için e, insanların bizi bu hastalığı fark etmesini istiyoruz.
Futbol sadece futbol değildir.
Futbol ailesi olarak Tuğrul bebeği kurtaralım.
Tuğrul bebeği sağlığına kavuşturalım inşallah.
Hiçbir şey imkansız değildir.
Hiçbir şey imkansız değildir.
Birlikten güç doğar. Bunu beraber başarabiliriz.